Sevgili izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu, bu programımızda sizlere haram olan şeylerle iştigal etmek kişiyi namaz kılmaktan alıkoyar konusunu işlemeye çalışacağız. Namaz ve kötülük birbirine zıt fonksiyon icra ederler. Namaz insanı kötülükten alıkoyar, kötülük de insanı namazdan alıkoyar. Daha önceki bir programımızda namazın insanı kötülükten nasıl alıkoyduğundan bahsetmiştik. Ama şimdi de işin diğer tarafından bahsedeceğiz. Yani kötülükler insanı namaz kılmaktan uzaklaştırır konusunu dile getirmeye çalışacağız. Değerli izleyiciler, şüphesiz şeytan bizim en büyük düşmanımızdır. O yüzden eğer herhangi bir kişi bir kötülüğün içerisine düşmüşse, kişinin o kötülük içerisinde kalmasını sağlar. Tabii kişi ne kadar kötülükler içerisinde kalırsa, namaz, oruç, zekat gibi ibadetlerden de o kadar uzak kalmış olur. O yüzden şeytanın en büyük uğraşılarından birisi, kişinin kötülükler üzerinde kalmasına devam etmesidir. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki: İnnemâ yuridu şeytanu en yuka beynekumul adavete vel bagda fil hamri vel meysir. Şüphesiz ki şeytan içki ve kumar vasıtasıyla, içki ve kumar vasıtasıyla e, aranızda buğz ve düşmanlığın ortaya çıkmasını ister. İçki ve kumar vasıtasıyla aranızda buğz ve düşmanlığın ortaya çıkmasını ister. Başka neyi ister? Ve yasuddekum an zikrillahi ve anis salati. Ve bir de e, sizi Allah'ı zikretmekten ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Allah'ı zikretmekten ve namaz kılmaktan alıkoymak ister şeytan. Şeytan bunu kendisine vazife edinmiş. Ve her fırsatta bizim de böyle olmamız için bizim üzerimizde e, bazı oyunlar oynamaya çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Değerli izleyiciler, şimdi kötülükle iyiliğin önemli bir farkı vardır.
Bir insan bir kötülüğü yaptığı zaman tevbe etmiş olsa bile, tevbe etmiş olsa bile e, ömür boyu ben şöyle bir kötülük yapmadım diyemez. Ve kötülüğün ufak bir izi insan üzerinde bulunur. Söz gelimi bir insan hayatında bir kere hırsızlık yapmış olsa ama sonra da tevbe etse, ya bu hırsızlık iyi bir şey değilmiş, kötü bir şeymiş. Üstelik yani Müslüman bir adama böyle hırsızlık yapmak yakışmıyor diye bir daha hiç hırsızlık yapmasa. Fakat o kişiye sen hırsızlık yaptın mı denildiğinde, yani aradan kırk sene altmış sene bile geçmiş olsa, böyle bir kişi hayır ben hiç hırsızlık yapmadım diyebilir mi? Diyemez. Yani kırk kere tevbe etmiş olsa, bin kere tevbe etmiş olsa, Cenab-ı Allah da onu bin kere affetmiş bile olsa, fiili olarak madem ki bu işi yaptı, onun ufak bir izi onun üzerinde bulunur. Şimdi o yüzden izinin bulunması bakımından bir kötülüğü bir kere yapmakla bin kere yapmak arasında çok fazla bir fark bulunmuyor. Yani yapmış olmak bakımından. Bir kere yap, yapmış isen de o kötülüğü yapmışsın, bin kere yapmış olsan da o kötülüğü yapmışsın. Ama iyiliğe geçelim şimdi. Bir insanın bir iyiliği yapıyor olması için o iyiliği devamlı olarak yapması lazım. Mesela başkalarına meccanen bir şeyler veren insana, karşılıksız iyilikte bulunan insana cömert kişi denilir. Cömert. Şimdi bir insan düşünelim. Şu anda söz gelimi altmış beş yaşında. Böyle altmış yaşına kadar çok cömert bir insan olarak yaşamış. Her kim ne istemişse vermiş. Ama altmış beş yaşında söz gelimi böyle cömertlikten kendine göre vazgeçmesini gerektiren bir olay olmuş. Cömertlikten vazgeçmiş. Artık kimseye bir şey vermiyor. Cömert değil artık yani. Artık cömert değil. Peki şimdi bu kişi hakkında birisine sorsak, desek ki bu kişi cömert midir, değil midir? O kişi bize ne diyecektir? Hayır, cömert birisi değil. Vermiyor çünkü bir şey. Şu halde bir kişinin herhangi bir iyilikle muttasıf olabilmesi için, herhangi bir iyiliğin onun üzerinde bir sıfat olarak bulunabilmesi için o iyiliği devamlı, devamlı yapması lazım.
Yani ben efendim işte altmış yaşına kadar cömertlik yaptım. Sadece şurada beş yıldır cömertlik yapmıyorum. Ya şu altmış yaşından önceki duruma bakarak bana cömert deseniz ya. Denmez efendim. Denmez. Yani senden cömert diye bahsedilebilmesi için hala cömert olman lazım. Cömertliğe devam etmen lazım. Çünkü iyiliğin şeyini budur. İyilik devamı ister. İhsan devamı ister. Hayır devamı ister. Eğer sen bir yerde bu iyiliği, hayrı, güzelliği kesmişsen, o zaman sen artık bu iyilikle, bu güzellikle mutasıf değilsin. Öyle bir sıfata sahip değilsin. Ya da efendim bir insan altmış yaşına kadar namaz kıldı. altmış yaşından sonra namazını terk etti. Peki şimdi bu insan namazını kılan bir insan mıdır? Namazı, namazını kılmayan bir insan mıdır? Bu insan musalli bir zat mıdır? Musalli olmayan bir zat mıdır? Elbette ki bu insan musalli olmayan bir zattır. Namazını kılmayan bir kişidir şu anda. E neden? E çünkü ibadet de iyilik ve hayırların en yükseklerindendir. Dolayısıyla madem ki şu anda bu ibadete devam etmiyor, öyleyse kişiyi bu ibadeti yapmakla mutasıf sayamayız biz. Değerli dostlar, iyilikle kötülük arasında böyle bir fark olduğu için ve bir kötülüğü bir defa yapan kişinin üzerinden o kötülüğün izi silinmediğinden dolayı bir kişi ben böyle bir şey yapmadım diyemeyeceği için kötülüklerde asıl olan bir kere de olsa kötülüğe bulaşmamaktır. Bir kere de olsa kötülüğe bulaşmamaktır. Eğer bir kere kötülüğe bulaşırsanız zaten bunu bir kere yapmak da yapmakla da o şeyi yapmış oluyorsunuz. İki kere yapmakla da, üç kere, beş kere yapmakla da böyle e, bir sıfat sahibi oluyorsunuz. O bakımdan asıl olan kötülükleri bir kere dahi olsa yapmamaktır. Ama iyilikler üzerinde de devam etmektir. Asıl olan budur. İyiliklerde devam, kötülüklerde bir kere dahi olsa o kötülüğü yapmamak asıldır. Eğer kötülükleri yapmaya devam ediyorsanız her şeyin bir takım gerekleri vardır. Şimdi kötülükler, kötülükler ateş gibidir. Kötülükler günah getirir. Birçok hadis-i şerifte ifade edildiği üzere nasıl haset sevapları yer bitirir, ateş gibi sevapları yer bitirir. Esasen her kötülük sevapları yer bitirir. Sadece haset değil. Haset bir örnek. Haset bir örnek. Her kötülük e, iyilikleri yer bitirir. Esasen bunu biraz da şöyle anlamak lazım. Yani ne kadar kötülük yapıyorsan iyiliklerden o kadar uzak kalırsın.
Yani şöyle bir insan mümkün mü mesela? Bir adam daimi içki içecek ve namaz da kılacak. Dünyada kaç tane adam bulabilirsiniz böyle? Yani içkiyle namaz yan yana gider mi? Bir adam zina ediyor. Yani hem de namaz kılıyor. Yani hem zina etmeye devam ediyor, hem de efendim namaz kılmaya devam ediyor. Kaç tane böyle adam var dünyada? Yani böyle adam olabilir mi? Bir adam kumar oynuyor ama namaz kılmaya da devam ediyor. Böyle adam var mıdır dünyada? Kaç tane adam vardır böyle adam? Şimdi bunlar birbiriyle zıt şeyler. Yani ateşle barut gibi bunlar yan yana durmaz. Birisi varsa diğeri yoktur. Dolayısıyla eğer bir insanda kötülükler hakim duruma gelmişse, kötülükler hakim duruma gelmişse o zaman o insanda pek hayır yoktur. Ee, şimdi tabii bu kötülüğün de böyle dereceleri var. Dereceleri var. Nereye kadar gidiyor bunun e, kötülüğü? Şimdi kalbin rağan olmasına kadar. Yani Cenab-ı Allah kella bel râne alâ kulûbihim. Hayır, Allah onların kalpleri üzerine rânı vurmuştur. Oraya kadar. Şimdi e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. Bu e, o hadiste de bu ayet-i kerimeye atıfta bulunuyor Peygamber Efendimiz. Yani ne demek bu yani? Yani bir kişinin kalbine rân vurulması ne demek? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bir kişi bir günah işlediği zaman onun kalbinde bir nokta, bir siyah nokta belirir, ortaya çıkar. Yani tabi bu yürekte değil, o manevi kalpte. Yani e, işte bir kişi bir günah işlediği zaman işte onun e, bir nevi aklında, izanında, vicdanında, maneviyatında bir kara leke meydana gelir. Bir gerileme olur. Ama tevbe ettiği zaman, ama tevbe ettiği zaman o kara leke silinir. İnsan tekrar bembeyaz hale gelir. Evet, fiili olarak mesela hırsızlık yapan bir adam tevbe etse, evet onun günahı siliniyor. Aynen hiç hırsızlık yapmamış gibi oluyor Cenab-ı Allah huzurunda. Ama e, fiili olarak ben hırsızlık yapmadım diyemez kişi yine de. Fakat bir kişi aynı günahı bir daha işlerse, hadis-i şerifte öyle ifade ediliyor. Aynı günahı bir daha işlerse, o ikinci kez işlediği günahtan dolayı kalbinde siyah bir nokta meydana geleceği gibi eskiden tevbe etmiş olduğu günahının siyah noktası da geri döner.
Yani silinen noktalar ebediyen silinmiş olmuyor. Şartlı siliniyor. Şartlı siliniyor. Bir daha o günahı işlememek şartıyla siliniyor yani. Eğer aynı günahı tekrar işlersen o silinen noktalar da geri döner. Kişi her günahı işleyişinde kalbinde yeni bir siyah nokta belirir. Ve gittikçe bu siyah noktalar kişinin kalbini, kişinin kalbini sarar. Ve artık ne olur? İmana karşı duyarsız olur. İmana karşı duyarsız olur. İşte kişinin imana karşı duyarsız olup da bizim kalbimiz kılıflanmıştır, bizim e, kalbimiz örtülmüştür dedikleri durum kella bel râne alâ kulûbihim durumudur. Yani artık onlarda imanın hiçbir tesiri olmaz. Onlarda vicdanın hiçbir tesiri olmaz. Söz gelimi zinakar bir adam. Yani şimdi ilk zina edeceği zaman biraz düşünür. Yahu ben kiminle zina edeyim? Yani ilk olarak biraz imanlıdır, vicdanlıdır. İmanlıdır, vicdanlıdır. Der ki ben ehli namusu paymal etmeyeyim. Böyle namusu olarak bilinen, zinadan uzak duran insanlara ben bir kötülük yapmayayım. Kiminle yapayım ben bu işi? Bu işi alışkanlık haline getirmiş olan, bu işi severek, bilerek yapan kişilerle yapayım. Öyle yapar. Ha daha sonra, daha sonra bu şey o kişide bir alışkanlık haline gelir. Yahu bu zina kötüdür diyenler amma da abartmışlar bu işi yahu. Yani ne var sanki? E işte insanlar birbiri üzerinde keyiflerini yapıyorlar. Ha, bu sefer yavaş yavaş ne olur? Yani ilk önce amelini bozdu. Zina eden bir kişiyle zina etti. Sonra imanını ve vicdanını bozar. Muhakemesini bozar. Muhakemesini bozar. Gider bu sefer ehli namus ile de önce aldatarak bu işi yapmaya çalışır. Yani yapmamış birisi bunu ama gider aldatır. Sonra o da yetmez. Sonra o da yetmez, zorla yapmaya çalışır. Zorla yapmaya çalışır. Çünkü ona göre normal bir şey bu. Ne olacak ki yahu? Ne olacak? Yani adeta iki taşın birbiri üzerinde durması gibi bir durum diye telakki eder bu iş. Ve tabii bir şey olarak görür bu iş. Ha, bazen oradan öteye de geçer. Bazen oradan öteye de geçer. Fıtri olmayan yollara da girer.
Ben bundan zevk alıyorum der. Ya nasıl bir zevkse. Eh, yani alır. Şimdi eğer insan saparsa, eğer insan saparsa fıtratının zıddına bir yol da alır gider. Ve ondan zevk de duyar. Cenab-ı Allah bizleri o tür sapıklardan uzak tutsun. Çoluk çocuğumuzu, ailemizi, neslimizi, bütün milletimizi Cenab-ı Allah o tür sapıklardan uzak tutsun. Kötülükler ateş gibidir. Nefis de ateş gibidir. Nasıl ki yanan ateşin üzerine yanması için fazla odun attığınızda ha yeter ben bu kadar yandım, kafi, daha fazla yanmak ve yakmak istemiyorum demez. Ne kadar fazla odun atarsanız yanma ve yakma iştahası o kadar artarsa, bir insan kötülüğe giriftar olduğu zaman da kötülüğü o kadar fazla yapar. O yüzden kötülüğe şu veya bu şekilde düşmüş olan kardeşlerimiz, bu kötülükten eğer kurtulmak istiyorlarsa bir an önce dönmeleri gereken şey namazdır. Yani ya hala ben bundan tam vazgeçmedim deyip de ya hele bir tam vazgeçeyim ondan sonra namaza başlayayım. Bakın bu da olması zor olan bir şey. Yani bir taraftan o kötü şey yapıyor olsanız bile yine namaza başlayın. Çünkü o namaz sizi o kötülükten kısa zamanda kurtaracaktır. Ama yok ben bu kötülükten kurtulayım da ondan sonra bu namazı kılayım derseniz ne o kötülükten kurtulabilirsiniz ne de namaza başlayabilirsiniz. Hayatta böyle çok insanlar gördük. Hatta bazen böyle bakıyorsunuz fıtratı itibariyle halim, yumuşak huylu birisi ama bakıyorsunuz birilerinin elinde e, kötülüklerde efendim oyuncak olmuş, vasıta olmuş başkalarının elinde. Eğer namaza başlasa gerçekten kurtulacak. Gerçekten kurtulacak. Çünkü eğer siz namaz kılıyorsanız kötüler sizin etrafınızda çok fazla dolaşmaz. Şeytan bir müddet sizinle uğraşır ama haşi'in olduktan sonra şeytan sizinle de uğraşamaz artık. Şeytan sizinle uğraşamaz. Yani namazı artık tam anlamıyla Allah'tan korkarak yapıyorsanız ne etrafınızdakiler ne şeytan sizinle çok fazla uğraşamaz. Bu bakımdan kim kötülükten kurtulmak istiyorsa namaza gelsin ve namazını da Allah'tan e, korkarak yapmaya gayret etsin. Şüphesiz namaz insanları her türlü kötülüklerden muhafaza eder. Ama e, kötülükler de insanı namazdan uzaklaştırır. Kötülükten uzaklaşmak istiyorsanız mutlaka namaza gelin. Namaz kurtuluştur. Namaz felahtır. Nerede? Dünyada ve ahirette kurtuluştur. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.